Sevgili seyirciler, on üç on beş Eylül tarihlerinde düzenlenen Petrol Ofisi Maxima iki bin yirmi dört Türkiye Rally Şampiyonası beşinci ayağı rüzgar gibi geçti. üç gün boyunca on bir özel etapta elli dokuz ekibin mücadele ettiği zorlu rally'yi kırk dört ekip tamamladı. on beş ekip ise mekanik ve yol dışından dolayı yarışı bırakmak zorunda kaldı. Fatih Selim Göçer, Soner Çevik ikilisi Peugeot iki yüz sekiz R iki otomobilleriyle Eskişehir'de göze hoş gelen stilleri ve zamanlarıyla dikkatleri çekmeyi başardılar. Genç pilot Fatih Selim Göçer, tosfed yıldızını arıyor da birinci olduktan sonra rotasını rally parkurlarına çevirdi ve ilk önce Fiat Egea ile başladığı rally serüvenine bu yarışta Peugeot iki yüz sekiz R iki ile devam etti. Fatih Selim Göçer, Soner Çevik ikilisi rally'nin ilk gününü sınıf dörtte dördüncü olarak tamamladılar. Fatih Selim Göçer, Soner Çevik ikilisi rally'nin ikinci günü tempo yükseltmeye başladılar. Günün birinci, rally'nin ise ikinci etabında sınıf dört birincisi oldular. Yani bu etabın best time'ına imza attılar.
kırk.
Ardından rally'nin üçüncü etabında da üçüncü zaman, dördüncü etabında ise ikinci zamanı yaparak günün ilk bölümünü sınıf dört üçüncüsü olarak tamamladılar.
Sol dört buçuk kısa, bir sağ üç orta.
Öğleden sonra aynı etapları bir kez daha geçen Göçer Çevik ikilisi vites yükselttiler ve risk aldılar.
Defans soldan yürü. İkinci tepede sol altı. yirmi.
Rally'nin beşinci ve altıncı etaplarında ikinci zamanları yaptılar. Ardından günün son etabı rally'nin ise yedinci etabında üçüncü zamanı yaparak Eskişehir Rally'sinin ikinci gününü sınıf dörtte üçüncü sırada tamamladılar. Genç pilot Fatih Selim Göçer ve yardımcı pilotu Soner Çevik Peugeot iki yüz sekiz R iki atmosferik otomobilleriyle hem göze hoş gelen sürüş tarzlarıyla hem de güzel motor sesiyle hem gözümüze hem kulaklarımıza hitap etti. Rally'nin dokuzuncu ve on birinci Power Stage etaplarında da Best Time'a imza atan ekip Eskişehir Rally'sini sınıf dört üçüncüsü olarak tamamlamayı başardılar.
Hemen sağ üç, sağ üç hızlı. on. Sağ sol altı.